Gördüğünüz gibi Beşiktaş çarşının içine gireceğiz. Büyük bir ihtimal tanınmayacak haldeyim şu anda. Tanınır mıyım sence?
Abi gerçekten kimse tanımıyor.
Ya kimse tanımıyor ya da gerçekten tanıyıp tanımamazlıktan <laughs> geliyor. O daha kötü bir durum. Öyle bir şey de olabilir. Şimdi şöyle bir şey yapalım.
Ha, tamam. Tamam.
Bir de böyle bakalım. Gördüğünüz gibi bir şey değişmedi. <laughs> Yine tanımıyorlar.
Geldim buraya kadar.
Sağ olun.
Gel beyaza bak diyorum, diyor hangisi göremiyorum.